Pek kıymetli hocalarım, meslektaşlarım, değerli arkadaşlar, bir tekke çalışmasının açılış konuşması aslında bana düşmezdi. En azından bence öyle. Ee, ya adam bulunamadığı için veya Osman Sacit arkadaşımızla hukukumuz e, böyle bir çalışma vesilesiyle geliştiği için diyelim, e, bana böyle bir teklifte bulundu. Ben de bunu zevkle kabul ettim. E, çünkü ben deniz tasavvuf nazariyatçısı veya tasavvuf tarihçisi değilim. Gerçi hasbelkader bir tekke monografisi yazdım. İstisnai bir monografi sayılır. Hanya Mevlevihanesi üzerine. Ama bu dediğim gibi hasbelkader önüme gelmiş büyük bir malzemenin, sadece benim önüme gelmedi yani ben de asıldım o malzemeyi nihayete erdirmek için. Böyle bir çalışma e, yaptım. Ama ben bendeniz daha ziyade e, tasavvuf düşüncesinin, tarikatların, çağdaş İslam düşüncesi ve çağdaş Türk düşüncesi açısından neye tekabül ettikleri ve problemleri, ciddi problemleri üzerinde e, çalıştım. Hala da çalışıyorum. E, biraz tasavvuf ve tasavvuf tarihi çalışan arkadaşlarıma esprili bir şekilde takılayım. Onlardan daha çok çalışıyorum bu sahada. <laughs> Çünkü bendenize göre tarikatlar ve cemaatler Türkiye'deki dini hayat açısından fevkalade bir öneme sahiptir. Fevkalade problemleri var. on altı on beş Temmuz'dan sonra maalesef bu meseleleri ele almak bakımından Türkiye'nin durumu çok kötü ve zayıf.
e, bir mecra takip ediyor. İnşallah bu afeti en kısa zamanda atlatır ve tekrar bu meseleleri suhuletle, elbette bize düşen aynı zamanda tenkitçi bir gözle e, ele almak olacaktır. Yani Türkiye bu meselelerini maalesef tartışamıyor. İlahiyat fakülteleri başta olmak üzere bu konularla ilgili kurumların durumu da çok iyi değil. Yani bunu aynı zamanda kendime yönelik bir tespit olarak da söylüyorum. Dışarıdan konuşan biri olarak değil. Kıymetli arkadaşlar, e, ilahiyat fakültelerinin de e, ciddi katkısıyla hususi teşebbüslerin de yerini, özel şahısların da yerini aslında tespit ederek memleketimizde tasavvuf nazariyatı ve tasavvuf ve tarikatlar tarihi üzerindeki çalışmaları belli bir mesafe kat ettiğini söylememiz lazım. Bu zaten bildiğiniz bir şeydir. Ee, çalışma alanları, mevcut çalışmaların e, manzarasına baktığımız zaman tarihçilerin, ilahiyatçıların, edebiyatçıların ve folklorcuların, halkiyat e, çalışanların, e, sanat tarihçileri ve mimarların ve ne yazık ki çalışmaları çok zayıf olan sosyologların bu konularla ilgilendiklerini söyleyebiliriz. Ee, son yıllarda tasavvuf nazariyatı ile ilgili olan çalışmaların biraz daha e, derinlik kesbettiğini, sayı olarak da arttığını da zikredelim bu arada.
Fakat e, kıymetli arkadaşlar, e, sosyal tarih başlığı altında toplamamız mümkün mü bilmiyorum. Tam bunu söylerken Yunus Uğur Hoca girdi kerameten. <laughs> e, bu projede de emeği geçen arkadaşımız. Bu farklı alanlardaki çalışmalarda belli bir mesafe kat edilmiş olmasına rağmen belki sosyal tarih çatısı altında toplayabileceğimiz bütünlüklü çalışmaların çok sınırlı olduğunu düşünüyorum şahsen. Takip edebildiğim kadarıyla. Meslekten olan arkadaşlar kadar her şeyi takip ettiğimi elbette söyleyemem. Böyle bir iddiam yok. Ama tasavvuf ve tarikatlar alanını e, ilgiyle izlediğimi söyleyebilirim. Şimdi burada e, bu çalışmayı da e, vesile bilerek bir iki e, hususa, bence eksik kalan bir iki hususa işaret etmek isterim. E, bunlardan biri, ilki belki on, on bir, on ikinci asırda, fakat ikinci kademesi on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda gerçekleşen medrese, tekke arasındaki münasebetlerin derinliğine çalışılmamış olmasıdır. Bu çok ciddi bir eksiklik olarak gözüküyor. Bunun sebeplerinden biri belki e, biraz önce çalışma alanlarını saydığım e, akademik mesleklere sahip insanların tekkeleri medreseden sonra ikinci sıraya yerleştirilmesi gerekecek düzeyde bir eğitim kurumu olarak ele almayışları sebebiyet veriyor diye düşünüyorum.
Yani tasavvuf ve tarikat çevreleri elbette tekkeyi bir eğitim kurumu olarak düşünüyor ve ele alıyorlar. Ama benim kastettiğim bununla sınırlı değil. Yani tekke, tekkeler, e, Özbekler Tekkesi dahil olmak üzere aslında tasavvuf ve tarikatlarla sınırlı olmayacak kadar geniş bir çerçevede bir eğitim kurumu olarak çalışıyor. Elbette medrese gibi sistematik değil, medrese gibi nizami değil. Ayrıca medrese gibi diyelim ki bütün Osmanlı coğrafyasında, hatta bütün İslam dünyasında müştereklikleri fazla olan bir karaktere de sahip değil. Çünkü tekkelerdeki eğitim tarikata göre, bölgeye göre, hatta Şeyh Efendi'ye göre. Aynı tekke içerisinde de olsa Şeyh Efendi'ye göre değişiklikler gösteren bir karakter taşır. Ee, fakat on dokuzuncu yüzyıl öncesi itibarıyla e, medreseler, esnaf teşkilatı ve Yeniçerilik eğitim sistemi ile tekke eğitim sistemi ilişkileri, irtibatları e, yeteri kadar çalışılmadı, hiç çalışılmadı diyeceğim de <laughs> haksızlık olmasın diye yeteri kadar e, çalışılmadı diyorum. on dokuzuncu yirminci yüzyıla intikal ettiğimiz zaman kıymetli arkadaşlar, iş çok daha e, vüsat ve ciddiyet kesbediyor. E, şimdi Özbekler tekkeleriyle de alakalı olan bir husus var. Şimdi e, Nakşilik içinde e, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren gittikçe kuvvetlenen, bugün de Türkiye'de Nakşilik denince akla gelen Halidi Nakşiliği diye bir çizgi oluşuyor. Şimdi bu Nakşilik aslında, yani bu adlandırmayı kullanan başkaları da var ama yine de tırnak içerisinde kullanalım. Bir tür medrese Nakşiliğidir.
Yani Nakşilik çok ciddi bir değişiklik geçiriyor. Bana sorarsanız bunun esas sebebi modernleşme hadisesidir. Yani tasavvuf düşüncesinin de medrese gibi tek tipleşmeye doğru hareket etmesiyle alakalı çok önemli bir hadisedir. Bunun en bariz şekilde görüldüğü nokta Halidi Nakşiliğidir. Fakat bu sadece Halidi Nakşiliği ile sınırlı olan bir şey değil. Burada severek aktardığım bir anekdot vardır. Ee, muhtemelen ilk tekke monografisi sayılır modern manada. Mehmet Ziya Bey'in Yeni Kapı Mevlevihanesi. Burada e, sondan bir önceki şeyhin hayatını anlatırken e, Mehmet Celaleddin Efendi'nin hayatını anlatırken Mehmet Ziya Bey e, <laughs> enteresan ifadeler kullanıyor. İşte diyor ki hoca şeriata bağlıydı. Efendim akli ilimleri çok önemserdi. Tasavvuf için aslında bunlar bunların hepsi tehlikeli cümlelerdir. Ee, efendim şeriata bağlılığı dolayısıyla kendisine Halidiyül Meşrep denirdi. <laughs> ee, şimdi Mehmet Ziya Bey hem Yenikapı Mevlevi Hanesi'ni e, bu modernleşme süreçlerinin aksına doğru çekiyor. Fakat öbür taraftan da bir büyük Mevlevihane şeyhinin efendim Halidiyül Meşrep <laughs> e, olarak adlandırılmasını da hafif tenkit e, ederek e, yoluna devam ediyor. Şimdi burada arkadaşlar e, Özbekler tekkelerinin de içinde dahil olduğu e, tebliğlerde böyle bir konu görmedim ama muhtemelen ikinci, üçüncü sempozyumlarda e, bunlar olacaktır. Bunun üzerinde de pek durulmuyor arkadaşlar. Şimdi Özbek tekkeleri aslında bütün Osmanlı coğrafyasını, hatta Osmanlı sınırlarının dışında kalan coğrafyalarda, Kırım gibi mesela, e, Kafkaslar gibi, hakimi, Kürt bölgeleri, hakimiyeti altına alan Halidi Nakşiliğinin yanında aslında Müceddidi Nakşiliği sürdürüyor.
Bu iki Nakşilik bana sorarsanız, yani burada tasavvuf mütehassısı hocalarımız var. Onların önünde haddimi aşmayayım, Karadenizliğime bağışlayın. Ee, bu iki e, Nakşilik e, birbirinden epeyce mesafeli olan Nakşiliklerdir. Dolayısıyla Özbekler Tekkesi aslında Halidi Nakşiliğinin çok kuvvetlendiği bir dönemde kuvvetlenen, bu tekkeler aslında malum haliniz on altıncı yüzyılda, aff-, affedersiniz, on yedinci yüzyılın ortalarında İstanbul'a intikal ediyor ve İstanbul dışında da büyük bir yaygınlıkları yok. İstanbul'da olmasının sebepleri var. Hiç şüphe yok. Ee, bunlara girmeyelim. on dokuzuncu yüzyılda e, bu tekkeler yeni hilafet politikaları, yeni İttihat-ı İslam politikaları, yeni hac politikaları, Rusya Müslümanları meselesi e, dolayısıyla bir ehemmiyet kesbediyor ve dolayısıyla bu müceddidi Nakşiliği kuvvetleniyor. Sadece bu da değil arkadaşlar. Nakşilikle melamilik pek irtibatlandırılmaz malumunuz olduğu üzere. Halbuki Özbekler Tekkesi üzerinden özellikle Eyüp'teki e, Özbek Tekkesi üzerinden e, muhtemelen Osmanlıların son döneminde e, Balkanlardan gelen Muhammed Nurul Arap üzerinden gelen e, Halidi Melamiliğinin yanında e, çok kuvvetli bir melami damar oluşuyor. Hususen Abdülkadir Belhi e, üzerinden. Şimdi sözlü e, tarih kısmından bahsedildi. Burada not olarak bunu aktarayım, kayda geçsin. Bu silki sürdüren ve yaşayan biri var. Tabii böyle bir şey kendisine söylense ağır ifadelerle bunu reddedebilir. Niyazi Sayın Beyefendi hala yaşıyor. Ee, Ekrem Işın arkadaşımız Niyazi Sayın Bey'le uzun röportajlar yaptı. Ve maalesef son yıllarda Ekrem Bey bu defterlerin tamamını kapattı. Niyazi Bey de çok az insana bu tür meseleleri konuşur. Çok güzel konuşur da bu meseleleri konuşmaz yani. <laughs> Süleyman Bey kendisini herhalde e, yakinen tanırlar. Dolayısıyla e, Ekrem Işın Bey'in e, yaptığı bu ve bıraktığı maalesef, ben kendisine birkaç defa ısrar ettim. Hiç değilse bu dosyayı ve Semavici dosyasını, Semavici Hoca'yla da uzun röportajlar yaptı. Kendisi hem tasavvuf tarihçisi hem sanat tarihçisidir. Bu bakımdan e, çok kıymetli olacaktı bu dosyaları tamamlaması. Belki bu dosyalardan istifade edilebilir bu sözlü tarih e, faslında. Evet, ama konuşmaları yaptılar, tamamlayamadılar maalesef. Ee, yani Ekrem Bey enteresan bir arkadaşımızdır. Ne yapıp yapıp o dosyayı elinden almak lazım yani. Çünkü bu işleri tamamen bıraktı. Çok enteresan bir şekilde e, vecizeler yazıyor. <laughs> Şu anda ben de takılıyorum ona, öyle lüzumsuz şeylerle uğraşıyorsun falan diyor ama e, vazgeçeceği yok gibi. E, kıymetli arkadaşlar, e, vaktimi de suistimal etmeyeyim. Yani Müceddidi Nakşiliğinin e, İstanbul üzerinden devam etmesi ve bu melami damar e, sanki çalışılmayı bekliyor gibi bir intibaya sahibim. Çünkü bu konuda kayda değer bir şey e, hatırlamıyorum. Yapılmış bir çalışma hatırlamıyorum yani. Dilci arkadaşlarımızın bir kısmı e, Özbekler Tekkesi'yle doğrudan alakalı olan bir başka konuyu yine diğer meslektaşlarımızın çalışmaları gibi dar bir alanda çalıştılar. Bu da e, Sultanahmet'teki Özbekler Tekkesi'nde şeyhlik yapmış olan Karışık bir şey. Üsküdar'daki tekkede de şeyhlik yapmış olabilir. İsim iltibası da var. Tam çözülmüş değil benim görebildiğim kadarıyla. Ama arkadaşlar belki bu problemi çözdüler. Bir Şeyh Süleyman Efendi var biliyorsunuz. Burada da var. Bu Sultanahmet'teki e, Süleyman Efendi burada da şeyhlik yaptı mı? Yani Lügat-ı Çağatay ve Türkiye Osmani mi? E, kitabın adı. E, bu zat arkadaşlar e, Türk sözlükçülük tarihinde fakat düşünce tarihi açısından daha önemli olan Türk milliyetçiler, milliyetçilik tarihinde hususi bir yeri var. Ee, bilmem bilir misiniz? Abdülhamit bu zatı bin sekiz yüz seksenlerin sonlarına doğru Macaristan'da yapılan bir Turancılık toplantısına katılımcı olarak gönderiyor. İçeride Abdülhamit Turancılığı yasaklıyor hiç şüphesiz. Turancılığın adını bile telaffuz edemezsiniz. Fakat Şeyh Süleyman Efendi e, yanlış hatırlamıyorsam Macaristan'da bin sekiz yüz seksenlerin sonlarında yapılan bir e, adı da Turan olan <laughs> bir toplantıya aza olarak gönderiyor. Buradan şuraya da geçmek isterim. Maalesef çalışmalarda ben bunu da göremedim bugüne kadar. Özbek tekkeleri aynı zamanda diplomatik ve istihbarat her anlamıyla, yani istihbarat kelimesinin bütün menfi müsbet anlamlarını da yükleyerek e, Rusya Müslümanları, İstanbul Hilafet Merkezi, İttihat-ı İslam politikaları, hac politikaları, hac politikaları başı başına bir e, meseledir. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarında diyelim. Birinci Dünya Savaşı sonlarında artık bu bitiyor. E, bu büyük hac politikaları, bu çok önemli bir mevzu. Türkler arasında bu konuyu çalışan maalesef yok. E, halbuki çok önemli bir konu. E, Özbek tekkelerinin Rusya Müslümanlarıyla da e, irtibatlı olarak, hilafet politikalarıyla da irtibatlı olarak sadece öyle buradan geçen hacıları misafir etmek, yolcu etmek falan filanla sınırlı olmayan e, daha ciddi merkezler olarak çalışıyor. Bu çalışmaları dolayısıyla milli mücadelede işte burası çok azını biliyoruz. Bildiğimiz üç beş isimle sınırlıdır. Ee, tanıtım şeyinde de İsmet İnönü'nün adını göremedim. Bir rivayete göre İsmet İnönü de burada kalıyor. Ee, onun ismi yok, göremedim ben e, zikredilenler arasında. Evet, ben de öyle biliyorum. Ee, dolayısıyla muhtemelen isimleri deftere de farklı şekilde yazılan, yani kod isimleri yazılan istihbarat elemanları da burada kalmış ve gitmiştir. Onların da kod isimlerini çözmek lazım yani. Ee, kendi isimleri yazılı değildir muhtemelen. Burada e, konuşmamı tamamlayayım, sizin sabrınızı daha fazla e, istismar e, etmeden. E, Osman Sacit arkadaşımız bana böyle bir vazife teklif ettiği zaman aklıma ilk gelen kitabı yanıma alıp geldim. Şu kitap. Bu kitap bir tekkenin dini ve sosyal tarihi, Sivas Ali Baba Zaviyesi. Saim Savaş arkadaşımız yaptı. Bu sahalara çok büyük emek veren Ahmet Yaşar Ocak hocamızın ve Ali Birinci'nin delaletiyle, destekleriyle. Bu kitabı biz bin dokuz yüz doksan iki yılında bastık. Ben de o yıllarda yayıncılıkla uğraşıyorum. Çok hevesle bu kitabı yayınladık. Çünkü ilk sosyal tarih e, efendim gözlüklerini kullanan bir tekke monografisi çalışması sayılır. Ondan önce Ahmet Hoca, Ahmet Yaşar Ocak Hoca da bir mezuniyet tezi yapmıştı. Sonradan onu kitaplaştırdı. Emirci Sultan Zaviyesi değil mi? Ahmet Yaşar Ocak Hoca'nın çalışması, ama o zaman bir makale halindeydi. Sonra onu kitaplaştırdı hoca.
Ee, arkadaşlar, Türkiye'de işte bu kadar tarikat ve cemaat var. İlahiyat fakültelerinde bu kadar tasavvuf, tarikat araştırmaları var. Piyasada tasavvuf ve tarikata bu kadar meraklı insan var. Bu kitap benim tahminlerimi de çok zorlayacak şekilde hiçbir ilgi görmedi. Ee, uzun yıllar satmadı. Ayrıca aynı zamanda bir Alevi meşrep, bir tekke. Ee, Aleviliğin en yoğun olarak tartışıldığı yıllar. Alevilik Türkiye'de biliyorsunuz açık olarak bin dokuz yüz, yani Soğuk Savaş bittikten sonra bin dokuz yüz doksan bir, doksan iki, doksan üç yıllarında aleni olarak tartışılmaya başladı. Ee, dün de bu Alevilik tartışmalarının başka bir merhalesini efendim gördük. Eskiden olsa bunun hakkında da birkaç cümle söylerdim ama şimdi söylemeyeyim. <laughs> ee, bu kitabı hemen hatırladım ve bu toplantıya getirmek istedim. Üst çatısı olan büyük e, monografilere hala çok ihtiyacımız var. Ve bunların Türkiye'de hala akademik olarak oluşmuş bir ortamı yok arkadaşlar. Onun için yapacağımız çok iş var. Bu toplantıyı o bakımdan çok e, önemsiyorum. Bir tekke merkezli olarak. İnşallah bereketlenir, e, kitaplara dönüşür, örnek bir çalışma olur. Osman Sacit arkadaşımızın saydığı başlıklar arasında benim önemsediğim birçok başlık yok maalesef. Zikrettiği başlıklar önemli hiç şüphesiz. Ee, bunları da genişleterek e, inşallah buradan çok ümit verici ve güzel meyveler çıkacak. E, emeği geçen herkese teşekkür ederek ben konuşmamı müsaadenizle bitireyim. Sabrınıza teşekkür ederim.